Organizasyonel davranış, işletmelerdeki bireylerin, grupların ve yapıların davranışlarını inceleyen bir disiplindir. Girişimciler için, organizasyonel davranışı anlamak ve yönetmek işletme başarısı açısından hayati öneme sahiptir. Bu videoda, organizasyonel davranışın ne olduğunu, neden önemli olduğunu ve girişimciler için nasıl değerli bir araç olduğunu açıklayacağız. bir. Organizasyonel davranış nedir? Organizasyonel davranış, işletmelerdeki bireylerin, grupların ve yapıların nasıl davrandığını ve etkileşimde bulunduğunu inceleyen bir alandır. Liderlik, iletişim, motivasyon, çatışma yönetimi gibi konuları içerir ve işletmenin performansını etkiler. iki. Organizasyonel davranışın ortaya çıkışı ve gelişimi. Organizasyonel davranış, endüstriyel ve organizasyonel psikoloji, sosyoloji, antropoloji ve yönetim gibi disiplinlerin birleşimiyle gelişmiştir. İşletmeler, çalışanların davranışlarını anlayarak ve yöneterek daha etkin bir şekilde performans gösterebileceklerini fark ettiler. Girişimciler için organizasyonel davranışın önemi. Organizasyonel davranış, girişimciler için birçok açıdan önemlidir. Etkili liderlik ve yönetim, girişimciler, organizasyonel davranışı anlayarak etkili liderlik ve yönetim becerileri geliştirebilirler. Çalışan bağlılığı ve motivasyonu, organizasyonel davranışı yönetmek, çalışanların bağlılığını artırabilir ve motivasyonlarını yükseltebilir. İnovasyon ve değişime adaptasyon, iyi bir organizasyonel davranış kültürü, işletmenin inovasyon ve değişime adaptasyonunu kolaylaştırır. dört. Organizasyonel davranışın uygulanması ve sonuçları. Organizasyonel davranışı anlamak ve yönetmek için girişimcilerin aşağıdaki adımları izlemesi önemlidir. Analiz ve değerlendirme, işletmenin mevcut organizasyonel davranışını analiz etmek ve güçlü ve zayıf yönlerini belirlemek. Stratejik planlama, organizasyonel davranış hedeflerini belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için stratejiler geliştirmek. Uygulama ve izleme, belirlenen stratejileri uygulamak ve etkilerini izlemek, gerekirse düzeltici önlemler almak. Organizasyonel davranışın etkin bir şekilde yönetilmesi, işletmelerin performansını artırabilir ve rekabet avantajı sağlayabilir. beş. Sonuç. Organizasyonel davranış, işletmeler için önemli bir konudur ve girişimciler için değerli bir araçtır. Girişimciler, organizasyonel davranışı anlayarak liderlik becerilerini geliştirebilir, çalışanların motivasyonunu artırabilir ve işletmelerini başarıya götürecek stratejiler geliştirebilirler. Bu nedenle, girişimcilerin organizasyonel davranışı anlamak ve yönetmek için çaba göstermeleri önemlidir.